Kripto Projeler YouTube kanalına herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size Kommunitas Launchpad'ini tanıtacağım ve stake işlemleri nasıl yapılır, Launchpad kısmında ön satışlara nasıl katılınır ve dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir, bunları size aktaracağım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde videomuza giriş yapalım. Şimdi kommunitas.net sitesine girdim arkadaşlar. Burada sizleri böyle bir sayfa karşılıyor ve burada daha önceden yapılan ve ATH'si en fazla işte kaç x yapmış. Bunlar tabela halinde böyle sola doğru akıyor arkadaşlar. Projeler ve X miktarları. Bu ana sayfada arkadaşlar aşağıda bir tabela var. Burada Kommunitas'ı diğer launchpad'lerle karşılaştıran bir tabela aşağıda yer alıyor arkadaşlar. İlgilenenler burada ayrıntılı bir şekilde gelip bakabilir, inceleyebilir. Şimdi staking işlemi için bu staking'i nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar buraya tıklıyoruz ve bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada istatistiksel bilgiler var arkadaşlar. Toplam arz ne kadar? İşte sirkülasyonda ne kadar miktar var? Maksimum arzı ne kadar? Daha sonra yakılan miktar ne kadar? Dediğim gibi bu istatistiksel bilgiler burada yer alıyor arkadaşlar ve dikkat ederseniz ended diyor. V1 ve V2 bitmiş. Yani V3 havuzu bir tek aktif. Bu V3 havuzuna tıkladığınız zaman bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Burada da arkadaşlar Polygon ağında ve Arbitrum ağında yapılan stake miktarlarını gün gün tabela halinde ve grafik halinde böyle belirtmişler. Yani Polygon ağında işte 730 günde 300 milyon tane COM stake edilmiş. Arbitrum ağında 5.9 milyon tane edilmiş gibi istatistiksel başka bilgiler var arkadaşlar. Yani her şey şeffaf gözüküyor sitenin üzerinde. Bunları bakabilirsiniz kendinizde. Şimdi arkadaşlar bu sağ üst tarafta Connect Wallet kısmı var. Ben şu an cüzdanı bağladığım için benim şurada cüzdan adresim gözüküyor. Siz cüzdanınızı bağlayıp buradan COM'un stake yaptığımız sayfa burası. Burada birinci yerde stake yapmak istediğiniz miktarı manuel olarak isterseniz elle girebiliyorsunuz. İsterseniz bu maksimumu tıklarsınız ve sistem otomatik olarak sizin cüzdanınızda bulunan COM'un maksimum miktarını buraya yazar. İkinci seçenekte de Ne kadar süre boyunca stake etmek istediğinizi belirtiyorsunuz. Burada 6 tane seçenek var arkadaşlar. 30, 60, 90, 180, 365 ve 730 gün diye. Ve stake süresi uzadıkça karşılığında alınan ödül yani APY oranı da o kadar artıyor arkadaşlar. %3'ten başlıyor, %15'e kadar APY'ler var. Yani 730 gün yatırdığınız zaman stake'e %15 ödül alırsınız yatırdığınız miktar üzerinde. Ben şimdi video ekran kaydı aldığım için büyük ihtimalle bu sayfa sizde gözükmüyordur, bu aşağıda seçenek kısımları. Üçüncü seçenekte de stake'in şeklini belirliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ayrıntılı bir yazısı var. Bu i'nin üzerine tıkladığınız zaman burada yazar arkadaşlar. Mesela bu miktarların dışında, yani mesela diyelim ki no compound dediğin zaman nasıl bir seçenek işte oluyor? İşte compound my stake com only dediğiniz zaman işte ne oluyor? Bunu mesela Türkçe'ye çevirip ayrıntılı bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu ilk seçeneği seçtiğiniz zaman, no compound dediğiniz zaman sizin başta stake ettiğiniz miktarla sizin stake ödülünüzü stake süresi sonunda otomatik olarak cüzdanınıza gönderir arkadaşlar. Bu ikinci seçeneği seçerseniz, compound my stake com only derseniz, burada stake süresi sonunda sizin ödülünüze karışmaz ama sizin stake yaptığınız miktarı tekrardan stake'e sokar otomatik olarak. Üçüncü seçeneği de tıkladığınız zaman bu da sizin en başta yaptığınız ana miktarı, yani stake miktarıyla sizin o stake'ten kazandığınız ödülü birleştirir ve stake süresi sonunda tekrardan otomatik olarak stake'e sokar arkadaşlar. Bu üçünün arasındaki fark bu ve bunu istediğiniz zaman şimdi bu üçünü yaptınız diyelim ki ve burada approve dediniz. Sizin cüzdanınızdan MetaMask'tan onay ister. Onayı verdiniz ve stake'e koydunuz. Bu aşağıda periyot ve diğer ayrıntılı bilgiler burada yer alır arkadaşlar. Ne kadar stake yapmışsınız, ne kadar ödül alacaksınız ve stake süreniz ne zaman bitiyor diye. Ve hangi seçenekten koyduğunuzda yine yanında yazar arkadaşlar. Siz o seçeneği gidip değiştirebilirsiniz. Yani bu üçüncü seçeneği sonradan değiştirebiliyorsunuz ama diğer iki tanesini değiştiremezsiniz. Ve önemli olan, en önemli nokta şu. Erkenden stake havuzundan siz yaptığınız miktarı stake'i bozarsanız, erken çekmek isterseniz yatırdığınız miktarın %50'sini ceza olarak çeker arkadaşlar sistem. Yani yapacağınız stake süresini iyi belirleyin. Erkenden çekmeye çalışmayın. Yatırdığınız tokenların %50'si gider arkadaşlar. O da yazık olur.
Şimdi approve dedik, stake'imizi yaptık. Satışlara nasıl katılacağız? Launchpad kısmına tıkladığımız zaman arkadaşlar şurada şu örneğin yanında Launchpad var. Bizi şöyle bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Nasıl bir sayfaya atıyor? Şöyle bir sayfaya atıyor. Burada upcoming, active, ended ve vesting dediği, bu upcoming'de anlaşma sağlanmış ve ileride ön satışı yapılacak olan tokenların listeli bir halinde burada görebilirsiniz arkadaşlar. Ve aktif dediği de şu an aktif olan projenin, yani şu an satışı halen devam etmekte olan projeyi burada gösterir. Ya da projeleri, bazen birkaç tane birden olabiliyor burada. Ended bitmiş projeler ve vesting'de katıldığınız projenin taksitlerini claim etmek istediğiniz zaman gidip bu vesting sayfasından kendiniz claim ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi upcoming sayfasına gelelim. Mesela diyelim ki The Unbound token'ını almak istiyorum. Burada dikkat ederseniz vote to participate diyor. Yani katılmak için oy kullan diyor. Şimdi oy kullanmanın mantığı şu arkadaşlar. Diyelim ki ben stake yaptım ama oy kullanmadım. O zaman Booster 1'e katılamam arkadaşlar. Booster 2'den itibaren alabiliyorum. Ve bu stake yapmak için ve oy kullanmak için belli bir zaman dilimi var arkadaşlar. Yani satış başlamadan önce 6 saat öncesinden sizin stake'i yapmış olmanız lazım ve oy kullanmış olmanız gerekiyor. Hani stake'i yaptınız diyelim ki oy kullanmadınız. O zaman dediğim gibi Booster 1'e katılamazsınız. Booster 2'den itibaren alabilirsiniz. O da Booster 1'den alım hakkınız gitmiş oluyor oy kullanmadığınız için. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Diyelim ki 5000 tane adam, 5000 kişi ya da 5000 tane cüzdan stake yaptı ama bunların sadece 2000 tanesi bu satışa katılmak istiyor. O zaman burada satılan toplam miktar mesela 100 bin dolarmış. Bu 100 bin doları 5000'e bölmüyor, 2000'e bölüyor. O zaman sizin bu Booster 1'de alım hakkınız, yani allocation'ınız fazla oluyor arkadaşlar. Yani almayan, oy kullanmayanların payını da size vermiş oluyor. Buradaki mantık o şekilde. Ve dediğim gibi 6 saat öncesinden yapmış olmanız lazım. Mesela sizin daha önceden stake'iniz var ama daha fazla alım, çünkü burada tier sistemi yok arkadaşlar. Ne kadar çok com stake ederseniz o kadar fazla alım hakkınız olur. Diyelim ki siz bu daha önceden stake yaptınız ama miktarını arttırmak istiyorsunuz. Ve bu 6 saatten önce miktarı arttırmazsanız o sonradan eklediğiniz miktar bu satış için geçerli olmaz arkadaşlar. Diğer satışlardan itibaren geçerli olur. Buna da dikkat edin lütfen. Ve dediğim gibi satın almak istediğiniz token'ın lütfen buradan girip Launchpad sayfasından mutlaka oyunuzu kullanın arkadaşlar. Yani buraya girdiğiniz zaman şu an benim bu cüzdan üzerinde herhangi bir stake'li com yok. En azından yani oy kullanmam için 3000 tane stake'li com'um olması lazım. Ben 3000 tane com stake etmiş olsaydım bu projenin satışı için oy kullanabiliyordum. Bu stake com to participate kısmının üzerinde bir buton daha çıkıyor arkadaşlar. Sizin stake'de com'unuz olduğu zaman ve orayı tıklayıp cüzdana onay verdiğiniz zaman sadece yani sizin o cüzdanı tanımlamış oluyorsunuz. Yani ben bu cüzdanla gideceğim, satışa katılacağım demek o. Yani onay vermeniz gerekiyor, imzalamanız gerekiyor. Basit bir işlem, yani çok zor bir şey değil. Bir de önemli nokta arkadaşlar, burada satışlarda şimdi Booster 1'den satılmayan Booster 2'ye aktarılıyor. Booster 2'den satılmayan da FCFS'ye aktarılıyor ve ondan sonra Community Round'a aktarılıyor. FCFS'de %3, Community Round'da %5 kesinti var arkadaşlar. Fee var. Ve bu fee herhangi bir refund durumunda size geri ödenmiyor arkadaşlar. Zaten burada parantez içinde non-refundable yazmışlar. Yani geri ödenmeyen, geri verilmeyen anlamında. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani stake yapınca Booster 1'den ve Booster 2'den almaya çalışın. FCFS'ye de yani almak istiyorsanız tabii ki o da sizin bileceğiniz bir şey. Ama dediğim gibi %3 fee'si var arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar şimdi burada şurada dikkat ederseniz şu sağ üst tarafta Secure ICO diye bir ifade var arkadaşlar. Bu Secure ICO yeni geldi. 1-1,5 aydan beri var. Bu Secure ICO'ların avantajı şu arkadaşlar. Şimdi bu Secure ICO'ların içerisine girmesi için projelerin sağlaması gereken bazı önemli şartlar var arkadaşlar. Yani her proje bu Secure ICO'nun içerisine giremiyor. Bunun belli başlı kriterleri var. Ve mesela diyelim ki CoinMarketCap'teki ilk 10 tane CEX borsasında listelenme şartı var arkadaşlar. Bitmart'ta, işte Gate.io'da, Bitru'da ya da MXC'de. Bu şartlar mesela diyelim ki ne şartı varmış? 14 gün içerisinde listelenme şartı var. Bu şartları yani o zaman bu o proje ekibini zorlamış oluyor. Yani her proje bu Secure ICO'ların içerisine giremiyor arkadaşlar. Kaliteli olan projeler buranın içerisine girebiliyor. Onun için bu Secure ICO'lar diğer şeylere göre bir tık daha güvenli, daha iyi oluyor. Ve buradaki bu Secure ICO'lara girdiğiniz zaman sizin 3 gün boyunca refund hakkınız var arkadaşlar. Yani projeye katıldığınız ön satışına ve proje listelendiği andan itibaren 3 gün boyunca isterseniz gidip şu ilk taksiti Bu ITG'den gelen ilk taksiti claim edip geri kalanını da refund edebiliyorsunuz veya komplesini de refund edebiliyorsunuz. Yani ikisini de yapabilirsiniz. O yönden yani risk neredeyse hemen hemen sıfıra gelmiş oluyor. Tabii ki de herkes kendi riskini kendisi alsın arkadaşlar. Yani bu herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece Launchpad'in kendisini anlatıyorum. Yani sistem nasıl işliyor, nasıl oluyor diye. Dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar arkadaşlar. Tier sistemi yok. Ne kadar çok COM stake ederseniz o kadar çok alım hakkınız olur. Oy kullanmanız gerekiyor. Ve burada arkadaşlar bu projenin satış sayfasına geldiğiniz zaman burada internet sitesini, Twitter adresini, Telegram adresini, Telegram anons sayfasını, Medium yazısını ve white paper'ına direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar direkt buton halinde, yani tıkladığınız zaman siz otomatik yönlendiriyor. Proje hakkındaki bütün bilgileri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başka da anlatacağım benim şu an bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.